Merhaba sevgili anneler. Bugün size Biorganic markamızın yeni gelen onlu hastane çıkış setlerini tanıtacağım. Hem deseniyle hem renkleriyle gerçekten çok seveceksiniz. Ama en önemlisi yüzde yüz pamuklu ürünler oluşu. Öncelikle şöyle bir e, kızlarımız için olan bir modelimize başlamak istiyorum. İçeriğinde bir adet kundak penye battaniyemiz var. Ama battaniyenin hem rengi hem üzerindeki desenin güzelliğine bir bakar mısınız? Gerçekten harika. İsterseniz bu şekilde, isterseniz diğer tarafı kullanabilirsiniz. Çift katlıdır battaniyelerimiz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. İçeriğinde bir adet kruveze zıbın takımımız var. Kruvezeden bahsim bakın şu şekilde yandan boydan çıt çıtlı olduğu için giyimi çok daha kolay olacaktır. Hemen altı bir adet patikli altımız var. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bel kısmındaki lastiklerin esnek ve yumuşak oluşu çok önemlidir. Bunu özellikle belirtiyorum. Yine içerinde bir adet önlüğümüz var. Çok tatlı bir deseni var. İnanın o kadar güzel ki bayıldım. Su yeşili bir rengi. Çok çok sık karşımıza çıkmayan renk tonları. Bir adet eldivenimiz. Bir adet şu şekilde bandanamız. Yine bir adet boydan çıt çıtlı yine tulumumuz. Bir adet yarım kolu çıt çıtlı badimiz. Bir adet çorabımız. Çoraplarımızın yine şu bilek kısımları bakın çok rahat ve esnek. Bir adet de yumuşacık bir ağız mendilimiz var. Bu ürünümüz tek renktir. Özellikle bunu belirteyim. Yine hemen bir farklı desenimize geçiyorum. Renkler gerçekten çok güzel. Unisex kullanabiliriz. Hem erkek hem kız, hem kız bebeklerimiz için uygundur. Hem sade istiyorum hem de renkleri böyle hoş olsun diyen anneler bakın çok güzel, sade ama gerçekten renk tonunu çok çok şık durmuş. Yine içeriğinde bir adet kruveze zıbınımız var. Hemen altı için bir adet patikli altımız. Ebatlar çok güzel. Bazı e, onlu çıkış, hastane çıkışlarımızda ebatlar maalesef çok minik oluyor. Üretim firmalarına göre değişiyor tabii bunlar. Ama ebat olarak gerçekten çok güzel. Hani bazen e, işte bir hafta giydirdik, on gün giydirdik, daha sonrasında kullanamadık. Hastane çıkış seti çok kısa süreli kullanılıyormuş deniliyor. Lütfen hayır. Şu elimdeki ürün çok rahatlıkla üç üç buçuk aya kadar giydireceğiniz bir ölçüdür. sıfır aydan doğup yine dediğim gibi üç buçuk aya kadar çok rahat kullanabilirsiniz. İçeriğinde bir adet şapkamız, yine şapkamızın lastik kısımları gayet esnek, gayet rahat. İçeriğinde şu şekilde eldivenlerimiz var, çorabımız var, bir adet ağız mendilimiz var.
Önlüğümüz var ve bir adet şu şekilde yarım kollu badimiz var. Bir adet de son olarak ince iç zıbınımız var. İnce iç zıbınlarımız doğduğu anda vücuduna temas eden ilk kıyafeti olduğu için yumuşacık bir dokusu, tülbent gibi, herhangi bir bağlama çıt çıt yoktur ki tenini acıtmaması açısından. Hemen bunu giydiriyoruz. Diğer kıyafetleri üzerine giydirince zaten bu vücudunda saracaktır. Aynı ürünümüzün, aynı modelimizin de bir de şöyle su yeşili ve krem tonu var. İki renktir. Hangi rengini tercih ederseniz edin, renklerin ikisi de harika ama en önemlisi belirttiğim gibi yüzde yüz pamuklu oluşu, dikişlerindeki hassasiyet, bebeklerinizin tenini yumuşacık sarmasıyla çok severek kullanacağınız harika ürünlerdir.